Evet, diğer haberlere bakalım, ekonomiye bakalım. Haziran ayı enflasyonu, enflasyon rakamları açıklandı. Tüketici fiyatları aylık bazda yüzde bir nokta otuz yedi oranında arttı. Yıllık olarak da enflasyon yüzde otuz beş nokta sıfır beş oldu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verileriyle memur ve emekli maaşlarından kira artış oranına dek birçok kalemdeki zam oranları da bu şekilde belirlenmiş oldu. Ezgi İzgi bizimle birlikte Ekol T V muhabiri, yanında da uzman konuğuyla beraber enflasyon rakamlarını ve artışları nasıl etkileyeceğini konuşacaklar, inceleyecekler. Sizdeyiz.
Orkun Yazgan tabii yirmi milyona yakın memur, memur emeklisi, Bağkur ve S S K emeklisinin, hatta ailelerini de plana kattığınızda en az elli milyon kişinin gözü kulağı bugündeydi. üç Temmuz'daydı, açıklanacak enflasyon rakamlarındaydı. Çünkü buna göre ilk altı aylık enflasyon oranlarına göre Temmuz ayındaki zamlı maaşlar netleşmiş olacaktı ve o oranlarda belli oldu. En düşük memur, en düşük emekli maaşı ne oldu, kira oranları ne oldu? Hepsini konuşacağız. Yanımda yayın konuğum var. Muhammet Bayram, mali müşavir ve ekonomist. Muhammet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. E, o zaman dilerseniz başlayalım. Oran on beş virgül elli yedi oldu. Toplu sözleşmeden dolayı yaklaşık bir puanlık bir düşüş var. E, Bağkur ve S S K emeklileri içinse on altı virgül altmış yedi oldu. Peki bu oranlara göre maaşlar ne oldu?
Evet, S S K Bağkur emeklilerimiz enflasyon oranı neyse, altı aylık fark neyse o fark alacaklar. Bu da yüzde on altı nokta altmış yedi oldu. En düşük emekli maaşında ise başka bir parantez açmak gerekiyor. Çünkü AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Abdullah Güler de bunun açıklamasında bulundu. Bugün itibariyle enflasyon rakamının netleşmesiyle birlikte bütçe komisyonunda bu rakamlar görüşülecek ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın takdirine sunulacaktır. Burada eğer bir refah payı olmazsa, herhangi bir artış olmaz, sadece enflasyon payıyla yetinilirse yüzde on altı nokta altmış yedilik bir zamla yeni rakamımız on altı bin sekiz yüz seksen T L yapıyor. Ama malumunuz gerçekten en düşük emekli maaşı herkesin konusu, sokağın konusu. Yani sokağa çıktığınızda en fazla enflasyon alakalı konuşulan şey artık konutu, sağlığı, ulaşımı bıraktık. En düşük emekli maaşını konuşuyoruz. Bir de konutlara gelen kira zammını konuşuyoruz. Burada tabii AK Parti hükümeti ve devletimiz bugüne kadar hep halkın sesini duymuş, sokağın çağrısını duymuş bir devlet hükümet olarak on altı bin sekiz yüz seksen T L'nin minimum on yedi bin ila yirmi bin T L arasına yükselebileceğini tahmin ediyoruz. Size takdir edersiniz on altı bin sekiz yüz seksen T L büyük şehirlerde yaşayan birisi için şu anda herhangi bir ilçe, ilçe ismini zikretmeden bu tutara neredeyse kira kalmadı. O yüzden en düşük emekli maaşını baz almak gerekiyor. üç milyon yedi yüz bin kişi bu maaşı alıyor Ezgi Hanım.
Kök maaş, yani on iki bin alan var, on bir bin alan var, on bin alan var. Bunlar sabitlenmişti Ocak'ta.
Evet. Özellikle şöyle, şu anda on dört dört yüz altmış dokuz T L aslında kök maaşı artırılmış olan tutar. Normalde buraya yazmadık ama on iki bin iki yüz otuz dokuz T L alan kişi eğer yüzde on altı nokta altmış yedilik bir zam farkı olursa buna ulaşıyor. Yani hiç zam almamış oluyor.
Peki Muhammed Bey, şimdi emekliler de der ki bunu bir defaya mahsus sabitlesinler. Yani biz her zamlı dönemde acaba bir düzenleme gelecek mi, gelmeyecek mi, görüşülecek mi diye düşünmek istemiyoruz. Bu kez kalıcı olarak bir düzenleme gelme ihtimali var mı?
Yıllardır çağrımız var bununla alakalı. Eğer kök maaş artırılırsa bu devletimiz bunu kendi hazinesinden, cebinden veriyor. Bu kesinlikle maliyet olarak dikkat alınan bir durum değil. Burada kök maaş artırılırsa yüksek, yüksekten maaş alanlar, yani zaman daha fazla sigorta primi yatırmış olanların da artırılması gerekiyor. Biz şimdi en düşük emekli maaşı evet üç milyon yedi yüz bin kişi ama o zaman yirmi milyon kişiye dayanan bir emeklinin kök maaş artırılması durumu söz konusu. Burada olması gereken bunun artık bir sefer, sizin de söylemiş olduğunuz gibi bir seferlik artırılması. Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımız dün bahsetti. Artık fırtına sulardan sakin ve dingin sulara ulaşma zamanı geldi artık. Şimdi on yedi bin lira yirmi bin T L arasında yükseltilen bir emekli maaşında bu kişi bir sonraki zam dönemine kadar bu maaşı alacak. Şimdi enflasyonumuz rekor düzeyde düşük geldi. bir nokta otuz yedilik bir oran geldi.
bir elli bir yetmiş bekleniyordu.
bir altmış bir de piyasa, piyasa katılımcı anketi. Benim tahminimle bir yirmi bir otuz civarındaydı. Gerçekten çok düşük bir enflasyon geldi. Bu enflasyon düşükse madem, daha da artmayacaksa önümüzdeki dönemlerde gerçekten ekonomi programımız işliyor. Emeklilere son yapılacak yüksek zam bu. O yüzden ekonomi yönetimimizden de ricamız, biz halkın aracısıyız sonuçta. Pazara, markete gittiğimizde hep bu konuşuluyor en düşük emekli maaşı. O yüzden bir seferlik en düşük emekli maaşının artırılması emeklerimizin de yarın ne olacak diye düşünmeden devam etmesi gerekiyor.
Memur ve memur emeklisine devam edelim. En düşük memur emeklisi maaşı ne oldu? En düşük memur maaşı ne oldu?
Evet Ezgi Hanım, burada memur memur emeklisinin hesaplaması biraz farklı. Ben yine de yazdım. Bu yüzde altılık Haziran, yani Ocak başına alınan zam farkıydı. Şimdi yüzde beşlikti. Bu hesaplamaya göre on beş nokta elli yedi, yani yaklaşık bir nokta onluk bir fark var S S K Bağkur emeklisine göre. Bunlar daha önceden eşitlenirdi ama bu dönemde eşitleme beklemiyoruz. Bununla beraber e, isterseniz halihazırda muvazzaf çalışanlar üzerinden gidelim. Polis memuru elli sekiz bin dokuz yüz otuz altı T L alıyorken şu anda altmış sekiz bin yüz on dört T L alacak. Hemşire beşin biri kademesinde elli üç bin dört yüz altmış beş T L alıyorken altmış bir bin yedi yüz seksen dokuz T L alacak. Mühendis altmış yedi bin altı yüz doksan bir T L alıyorken yetmiş sekiz bin iki yüz otuz T L alacak. Memur dokuzun biri ki bu lisans düzeyinde ilk giriş düzeyidir. kırk beş bin beş yüz elli beş T L alıyorken elli iki bin altı yüz kırk yedi T L alacak. Şube müdürümüz altmış altı bin üç yüz elli sekiz T L alıyorken yetmiş altı bin altı yüz seksen dokuz T L alıyor. Vaiz elli beş bin üç yüz otuz iki T L alıyorken altmış üç bin dokuz yüz kırk yedi T L alacak. Uzman doktorumuz yüz dokuz bin yüz elli dört T L alıyorken şu anda zamlı maaşla beraber yüz yirmi altı bin yüz kırk dokuz T L alacak. Profesörlerimiz doksan altı bin üç yüz yetmiş dört T L alıyorken yüz on bir bin üç yüz yetmiş dokuz T L alacak. Tabii en merak edilen en düşük memur ve en düşük memur emeklisi maaşı. En düşük memur maaşımız Ezgi Hanım Burada elli bin beş yüz üç T L'ye yükseltti. Önceki tutar kırk üç bin yedi yüz yirmi altı T L idi. En düşük memur emeklisi de yirmi iki bin altı yüz yetmiş bir T L'ye yükseldi. Önceki tutar da on dokuz bin altı yüz on yedi T L idi.
Şimdi Ağustos ayında memurlar için toplu sözleşmeler de başlamış olacak. Orada netleşmiş bir şey elbette yok ama konuşulan senaryolar neler?
Tabii altı yüz bin kamu işçisi bu haberi bekliyor ve Türk İş Başkanı da bizi sokağa zorla çıkarmayın gibi bir açıklama yaptı. Şimdi tabii sendikaların yasal hakkı ve görevi zaten budur. Ama sendikaların da ilk pazarlık masasına otururken ya ben çalışanıma biraz daha tırnak içerisinde sevimli gözükeyim diye yüzde elli ilk altı ay için artı yüzde on refah payı söylemesi zaten enflasyon oranlarına, rakamlarına, her şeye aykırı. Bir kere buradan başlamak lazım. Evet, zor zamanları geride bıraktık. Bu sene sonuna itibariyle artık tamamen geride bıraktık diyebiliriz. Ama sendikalar gerçekten bu konuda iyi niyetliyse o emekliden, o emekçiden ayda bir yevmiye kestikleri tutarı almasınlar altı ay boyunca. Samimiyetlerini sorgulayalım burada. Burada yüzde elli artı ondan başladı pazarlık. Devletimiz tarafından yüzde on altı artı on olarak açıklanmıştı. Şimdi yüzde on yedi artı on olarak devam ediyor. Şimdi sene sonu enflasyon dikkate alınınca yüzde on yedilik ilk altı aylık rakama en fazla bir puan belki revize yapılabileceğini düşünüyorum ama on yedide kalma ihtimali biraz daha yüksek.
O ihtimal yüksek görünüyor zaten.
Bu haftada, bu haftada belli olacak. Sayın Bakanımız da buna ilişkin açıklamada bulundu. Bu hafta belli olmasını bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, kök maaşa en düşük emekli maaşı üzerinden bir düzenleme gelecek mi? Aslında şu noktada biraz e, üç buçuk milyondan fazla emeklinin gözü kulağı bu noktaya çevrilmiş oldu. Temmuz ayı itibariyle de artık zamlı maaşlarını almış olacaklar. Son durumda son artık ortaya çıkan maaş miktarları da böyleydi diyelim ve sözü yeniden size bırakalım Orkun Yazgan.